Çok rahatsızım. Yani kısa bir program olacak. Onun için kusura bakmayın. Zaten yapacak şeyim de yoktu. Çok aşırı derecede üşütmüşüz. Hastanedeydik, yeni geldik. Onun için öncelikle kısa bir yayın olacağı için herkesten özür diliyoruz. Kusura bakmayın. Yayınımıza başlamadan önce lütfen kanalımızı destekleyin, abone olun. Bu hafta anormal derecede sürprizlerin çıkacağı bir hafta. Çok paranın vereceği bir hafta. Ona göre size zaten o kadar önemli maçlar olmasaydı canlı yayın yapmayacaktım. Spor Toto sıralamasına göre gideceğim. Demirspor Sivas. Şimdi Demirspor'un durumunu biliyorsunuz. Demirspor belli bir kadroyla devam ediyor. Sivas'a baktığımızda Sivas da çok iyi bir takım değil ama Demirspor bu takımı yener mi? Yenebilir. 3 ihtimale açık bir maç. Normalde sistem oynayanlara burayı kapatmalarını öneririm ama ben burada önce Demirspor'un birini, burada bir sürpriz bekliyorum. Sonra Sivas'ın ikisini öneririm arkadaşlar. Hatay Kayseri. Hatay Kayseri'ye baktığımızda ikisi de iyi değil yani. Onu söyleyeyim yani. Kayseri biraz daha Hatay'dan iyi. Kayseri biraz daha iyi. Ben burada ne olur derseniz önce Kayseri'nin ikisi olur. Büyük yani Kayseri'nin ikisini öncelikle ağırlıklı tutuyorum. Sonra Hatay'ın birini tutuyorum. Yani sistem oynayanlar burayı ikili geçebilirler. Kasımpaşa Samsun. Ben burada arkadaşlar Fenerbahçe maçında iyi futbol oynayan Kasımpaşa'nın pardon Samsun'un Kasımpaşa karşısında ne yapacağını çok merak ediyorum ama ben Kasımpaşa'nın birini herkese öneriyorum. Ha, çok büyük oynayanlar ya ben Fenerbahçe maçında çok beğendim. Samsun'un ikisini de ilave edebilirler. Göztepe Trabzon. Zor bir maç. Trabzon vasatın altında. Ben burada Göztepe'nin birini herkese öneriyorum arkadaşlar. Yani burada beraberlik arayan olabilir. 0-2 ile destekleyen olabilir ama ben Göztepe'nin bu maçı kazanacağına inanıyorum. Antep Konya. Burada Konya'nın ikisini hiç uzatmayacağım. Konya'nın ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Alanya Antalya. Antalya derbisi.
Burayı tek geçme şansınız yok. Önce Alanya'nın biri, sonra Antalya'nın ikisi. Fener Bodrum. Fener Bodrum, Fener'in birini herkese öneriyorum. Başakşehir Eyüp maçı. Başakşehir Avrupa Kupası'ndan dönecek. Yorgun bir Başakşehir gelecek. Burada ne arıyorsun derseniz, burada ben önce Başakşehir'in sıfırının sonra ikisi. Eyüp'ün, pardon. Burada ne önermek istiyorsan önce beraberlik, sonra Eyüp'ün ikisini öneriyorum. Zaten Başakşehir'in biri normal arkadaşlar, onu söyleyeyim. Galatasaray Beşiktaş derbi maçı. Şu olur bu olur değil. Ben puan farkının çok fazla açacaklarına inanmadığım için Beşiktaş'ın ikisini herkese öneriyorum sürprizden. Leipzig Freiburg. Arkadaşlar burada Leipzig normalde kazanır ama sistem bize Freiburg'un ikisini öneriyor. 1-2 geçmenizi öneririm. Marsilya Paris Saint-Germain. Şimdi burada Marsilya 3. sırada %63 ile kazanıyor. Maç başı 2.63 gol atıyor. 19 gol at, 1 gol yiyor. 3 2 yani maç başı 2.63 gol atıyor. 1 gol yiyor. %63 ile karşılıklı. Her oynadığı takımla karşılıklı %100 gol oluyor. 21 gol atmış, 8 gol yemiş. 34 dakikada 1 gol atıyor. 90 dakikada 1 gol yiyor. Rakip PSG birinci sırada, ondan daha iyi dereceyle kazanıyor. 75'te kazanıyor. Maç başı 3.13. Bir gol daha iyi Paris Saint-Germain'in. 25 gol atmış, 8 gol yemiş. 29 dakikada bir gol atıyor. 90 dakikada bir gol yiyor. Ben arkadaşlar burada Paris Saint-Germain'e hiç güvenmiyorum. Onu açık söyleyeyim. Marsilya'nın önce birini sonra sıfırını herkese öneriyorum. Chelsea, Newcastle. Chelsea'nin şöyle baktığımızda arkadaşlar şeyine, yani burada Chelsea Newcastle'dan daha iyi takım kazanır. Çok geniş kuponlara sıfırı da öneririm, onu söyleyeyim. Çok geniş kuponlara sıfırı da öneririm. Önce Chelsea'nin birini sonra sıfırı öneririm. Arsenal Liverpool. Bakın şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Sizle Liverpool'la ilgili çok önemli bir bilgi vereceğim. 237 dakikada bir gol yiyor. 0.38 gol yiyor. Yani Her maç. Yani ortalamasını söylüyorum. Yani işte bir gol %100 olsa dörtte biri gibi. Yani çeyrek gol yemiyor yani. Şeyi iyi. 88 de kazanıyor. Burada Liverpool. Birinci sırada. <clears throat> Rakibi Arsenal'a baktığımızda %63'te kazanıyor. 1.88 gol atıyor. Liverpool da 1.88 gol atıyor. Ama Liverpool 237 dakikada bir gol yiyor. Arsenal 90 dakikada bir gol yiyor. Kim kazanır? Bana göre Liverpool kazanır. Çok geniş kuponlara Arsenal'ın birini de öneririm. Real Madrid Barcelona. Hemen bakalım Real Madrid'in şeyine. Real Madrid 70'te kazanıyor. Maç başı 2 gol ortalamayla oynuyor. 0-7 gol yiyor. Çok iyi defans yapısı. %60 karşılıklı gol oluyor. 21 gol atmış, 7 gol yemiş. 43 dakikada bir gol atıyor. 129 dakikada bir gol yiyor. Barcelona ondan daha iyi. Yani Real Madrid 70'te kazanıyormuş. Barcelona 89'da, %89'da kazanıyor. 3 gol ortalama, 3.11 gol ortalamayla oynuyor. 1 gol yiyor. 28 gol atmış, 9 gol yemiş. Daha fazla gol atmış. 29 dakikada bir gol atıyor. 90 dakikada bir gol yiyor. Yani burada açık söyleyeyim. Real Madrid'in defans yapısı daha iyi. Burayı sistem oynayanlara kapatmalarını öneririm. Bura kapanması lazım. 3 ihtimale açık bir maç. Real Madrid de kazanır. Barcelona da kazanır. Son Barcelona'yı Real Madrid'i şeyde seyrettik. İki, işte Barcelona Barcelona pardon. Real Madrid Dortmund'u yendi. Ama çok zorlandı. Onu söyleyeyim. Fark yiyebilirdi aslında. Barcelona'da Bayern Münih'i yendi. Farklı yendi. Yani çok zor bir maç. Bana göre ne olur, sen ne tutuyorsun dersen ben burada önce 0 sonra Barcelona'nın ikisini tutuyorum arkadaşlar. Tabii Real Madrid'in biri gelirse sürpriz mi? Değil arkadaşlar. Yani kazanabilir de Real Madrid. Ama ben para yönünden bu taraftayım. Son maçımız Inter Juventus. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Inter ikinci sırada 63 ile kazanıyor. %60 ile kazanıyor. Maç başı 2.13 gol atıyor. 1 gol yiyor. 17 gol atmış. 9 gol yemiş. 42 dakikada bir gol atıyor. 80 dakikada bir gol yiyor.
Hemen Juventus'a bakıyoruz arkadaşlar. Juventus 3. sırada %50 ile kazanıyor. 1.38 gol ortalamayla oynuyor. 0.13 gol yiyor. İnanılmaz bir defans yapısı var. Şimdi açıklayacağım size. 15 gol atmış, 3 gol yemiş. Inter ise 17 gol atmış, 9 gol yemiş. 6 gol daha fazla yemiş. 48 dakika pardon. Juventus 65 dakikada bir gol atıyor. Ama 692 dakikada bir gol yiyor. Yani 7.7 maç oynuyor. Bir gol yiyor arkadaşlar. Anormal derecede çok iyi. Yani burada ne olur? Burada da bak şimdi sürprizden 1-2 olur. Bak onu söyleyeyim size. Inter'in biri zaten normal. Ben ağırlıkla beraberliğin çok olacağını ama ikinci ihtimalin de zaten Inter gelirse herkesin favorisi. Önce beraberlik, şiddetli bir beraberlik maçı bekleniyor. Juventus'un ikisi de sürpriz sayılmaz. Çünkü çok iyi bir defans yapısı var. Bir gol attığında maçı kurtarabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hepinizi seviyorum. Başında da söylemiştim programın. Üşütmüşüm arkadaşlar biraz ciddi şekilde. Hastaneye gittik, serum falan yedik. Tekrar hepinize bu hafta başarılar diliyorum. Çok güzel maçlar verdik. İnşallah siz de başarılı olursunuz. Burada programı sonlandırırken hepinize selamlar, saygılar. Hoşça kalın.